Merhaba arkadaşım, kanalıma hoş geldin. Ben Furkan Hoca. Bugün de sizlerle polinomlarla ilgili çok mükemmel sorular hazırladım. İnşallah onları çözeceğiz. Arkadaşlar lütfen durdur, kendin çözmeye çalış. Sonra çözümüne bak. Gerçekten soruların hepsi birbirinden harika, birbirinden muhteşem sorular. Bilgin olsun. Şimdi hadi o zaman hemen ilk soruyla başlayalım. Soru bir. Bana bir Px polinomu vermiş. on birinci dereceden aşağı doğru gidiyor diyor adam. Tamam. Qx vermiş dördüncü dereceden. O da dört, üç, iki, bir diye gidiyor. Polinomları veriliyor. Px polinomunun Qx polinomuna bölümünden elde edilen kalanı bulunuz diyor. Tamam abi şimdi. O zaman hemen. Hocam ben Px'i Qx'e böleceğim mi burada? Evet abi aynen. Burada ben Px'i Qx'e bölmemi istiyor adam. Ama ben öncelikle olayın mantığını kavrayalım diye işlemi şöyle yapacağım. Şimdi hocam işlemi nasıl yapacağım? Bak şimdi. Şunu üşenmiyorum. Size daha iyi kafaya otursun diye hepsini yazacağız. X üzeri on birden başlıyorum. X üzeri on bir. Bak bu benim Px'im. Px eşittir x üzeri on bir artı x üzeri on, x üzeri dokuz, x üzeri sekiz, x üzeri yedi, x üzeri altı, x üzeri beş. Yaz yaz bitmiyor aman Allah'ım. X artı bir. Hocam bu neydi böyle ya? Abi sakin ol ama soru mükemmel soru. Bunu unutma. Peki hocam şimdi ben şunu burada bazı yerleri birlikte alıp buna benzetmeye çalış. Mesela nasıl yapalım? Şuraya kadar. Bak şimdi şuraya kadar. Şunları ben bir x üzeri yedi parantezine alayım abi. <coughs> Burada ne kaldı? X üzeri dört, x üzeri üç, x üzeri iki, x üzeri bir artı bir. Şu parantezle gösterdiğim kısım şundan ibaret. Artı. Hocam peki burayı nasıl yapacaksın? Burayı da nasıl düşüneceksin abi? Tabii ki de buradan şuraya kadar bir x kare parantezini alalım hadi. Burası ne olacak? X üzeri dört, x üzeri üç, x kare, X artı bir artı ne kaldı abi? X artı bir kaldı. Tamam. Şimdi hocam. Ana hocam zaten burası Qx. Aynen abi. Aynen öyle. Zaten burası Qx. O zaman hemen ben işlemi tekrardan bir düzenlersem. Px eşittir. Burada Qx'ler mi ortak? Evet abi aynen. Burada Qx'ler ortak. O zaman hemen Qx parantezinde. Burada ne kaldı? X üzeri yedi. Burada ne kaldı? X kare. Sonda ne var? X artı bir. Hocam ben Px'i Qx'e böldüğüm zaman, bak ben Px'i Qx'e böldüğüm zaman ne oluyordu? Px'i Qx'e böldüğüm zaman. Burada bir Bx oluşuyordu. Bir de burada Kx mi oluşuyordu? Hemen aşağı geldim. Zaten Px burada. Ben buradan Px'i nasıl buluyordum abi? Qx ile Bx'i çarpıyordum. Kx ile topluyordum. Aynen hocam. Peki hemen geldik. Px eşittir Qx. Evet abi tamam Qx. Qx ile neyi çarpmışım abi? Bunu çarpmışım. E, bu ne oluyor? Burada e, bölüm kısmı oluyor. He hocam o zaman burası da Kx. Yani benden istenilen kısım. Demek ki kalan neymiş? X artı birmiş. Kx eşittir X artı bir. Mükemmel bir yorum sorusu arkadaşım. Güzelce analiz et. Gerçekten tekrar tekrar çözülüp kafaya oturulması lazım bu tarz soruların. Şimdi geldik ikinci soruya. Bir polinom vermiş. X eksi üç çarpı x eksi iki çarpımı ile tam bölünebilmesi için. Hocam tam bölünüyor diyorsa demek ki bu x eksi üç ve x eksi ikiye tam bölünür. Yani hocam tam bölünmek demek ne demek? Kalan sıfır demek. O zaman ayrı ayrı. Şurayı sıfıra eşitlersen eğer. Buradan x bir üç. Hemen x yerine üç yazarsan buradan p üç sıfır. X eksi iki eşittir sıfır ise x eşittir iki. Buradan da p iki sıfır abi. Tam bölünüyorsa demek ki kalan sıfırdır diyorum. E hocam şimdi ne yapacağım? Abi şimdi hemen bunları hızlıca bir burada bir yerine yaz. Hemen x yerine üç yazıyorum. X eşittir üç için. Bak şimdi x eşittir üç için. Burada üç yazdım. üç eksi üç sıfır üzeri n sıfır. üç yazdık. üç eksi iki bir üzeri n. Bak şimdi. P üç eşittir bir üzeri n eksi bir eşittir. Zaten P üç neydi abi? sıfırdı. İse buradan bir üzeri n eşittir bir ise buradan n her şey olabilir değil mi? N burada tek de olabilir, çift de olabilir. Her şey olur. Niye? Çünkü birin bütün kuvveti gene zaten bire eşittir. Bundan dolayı. O zaman abi ben burada n hakkında kesin bir hüküm yapamıyorum değil mi? Kesinlik yok.
Kesinlik yok. Çünkü niye? Tek olur, çift olur. Rasyonel bile koysan olur. Çünkü niye? Birin bütün kuvvetleri birdir diyorum abi. Ama bana adam ne diyor? N diyor ne olmalıdır? Yani bir kesinlik istiyor adam benden. O zaman x eşittir üçte bir kesinlik yok. Hemen abi x eşittir ikiye geçtik. Hemen abi iki yazdık. Px yani P iki eşittir. iki yazdım. iki eksi üç eksi bir eksi bir üzeri n. Eksi bir üzeri n. Tamam. iki eksi iki sıfır sıfır üzeri n sıfır. Eksi bir eşittir sıfır. Hemen aldık buraya. Eksi bir üzeri n eşittir bir mi oldu? Buraya sıfır eşitledim. Eksi biri attım karşıya. Hocam hmm, taban eksi ise üstün kesinlikle çift olması lazım. Evet abi aynen öyle. Üstün kesinlikle çift olması lazım. Peki hocam üstü ben başka bir şey verebilir miyim? Abi eksi bir şey veremezsin. Hocam o zaman ben üste eksi iki vereyim. Abi bak eğer eksi iki verirsen tamam burayı sağlar ama üste gel. Bu bir polinommuş abi. Yani buradaki n yerine eksi ifade yazarsan hata verir. Aynı şekilde şurada da hani ben n hakkında kesinlik yok dedim ya. Şurada sen n yerine rasyonel sayıyı zaten yazamıyorsun. Niye? Çünkü yoksa bu bir polinom olmaz. Yani buna çok dikkat etmen lazım. O yüzden seçmece güzel soru diyorum ben bunlara. Peki o zaman abi ben burada n'e bir sınırlama yapmam lazım. O zaman abi ben buradan n hakkında nasıl bir bilgi demem lazım? Düşün birazcık abi. N, n çift pozitif tam sayı demem lazım. Yani hocam şıklarda bu mu olur? Aynen abi. Şıklarda ya bu olur ya da ne olur abi? Çift e, doğal sayı olur. Ya bu olacak şıklarda ya da çift doğal sayı olacak. İkisinden birisi şıklarda olursa zaten soruyu otomatikmen çözmüş oluyorsun. Peki bu iki soru çok güzeldi. Şimdi hemen geçelim diğer sorulara. Şimdi hocam bu soru ne böyle arkadaşım? Bunun soru uzun. Aynen öyle. Soru uzun gibi aslında gözüküyor. Çözümü de şöyle uzuyor. Hani her bir öncülü yorumlamam lazım ya. Hani Ö S Y M'de bunu zaten en çok sevdiği şeydir. Yani bu sana soruyu yorumlatır. Böyle öncül verir. Bir de buraya kesinlikle doğrudur'u yerleştirdim abi. Zaten tadından yenmez. Tam Ö S Y M'nin aradığı bir soru. Peki hadi hemen gel uzatmadan soruya geçelim. P X, Q X, R X, M X ve N X birer diyor polinomdur. Tamam abi evet. P X'in Q X ile bölümünden kalan M X. R X'in Q X ile bölümünden N X olduğuna göre. O zaman şimdi abi hemen hemen şunu ben şuraya bir düzenliyorum. P X'in Qx ile bölümünden. Burayı bilmiyorum. Ax diyeyim. Kalan neymiş abi? Mx. Hmm, tamam. Hemen bir şuraya bir düzenle. Hemen bir şurayı bir düzenle abi. Ben buradan Px için ne derim? Qx çarpı Ax artı Mx. Değil mi? Bunu yaptık. Hemen ikinci kısmı oku. Rx'in Qx ile bölümünden kalan Nx. Hemen Rx'in Qx'e bölümünden, burayı bilmiyorum. Hadi buraya da Bx diyelim. Kalan neymiş abi? Nx. Hmm, tamam hocam. Hemen geldik. Rx eşittir. Hocam ben bununla bunu çarpıyordum. Kalanla topluyorduk. Aynen abi. R Qx çarpı Bx artı Nx. Tamam. Şimdi abi kesinlik diyor ya abi, hepsini de sağlayacak. Bak şu tarz sorular var ya, o kadar dikkat istiyor ki anlatamam size. Ve dikkat olmazsa zaten yanlış yapıyorsun. Şimdi hemen geldik abi ilk örneğe. Px artı Rx'in Qx ile bölümünden kalan Mx artı Nx'tir. Abi Px artı Rx diyor. Yani bu ikisini bir topla diyor bana. Abi hemen ben bu ikisini toplarsam. Bak hemen ben bu ikisini abi topluyorum. Hadi hemen gel. Şuraya tekrardan yaz. Daha iyi anla çünkü. Gerçekten çok mükemmel bir yorum sorusu. Rx eşittir Qx çarpı Bx artı Nx. Hemen bakıyorum şimdi. Toplarsak, toplarsak eşittir. İkisinde de Qx var zaten. Hemen Qx ortak parantezinde. Ne oldu burası? Ax artı Bx tamam. Mx artı Nx. Burası neydi abi? Kalan mıydı? Kx dedi mi? Yani kalan Mx artı Nx. Doğru mu? Doğru abi. Demek ki ilk öncülüm doğru diyorum. Tamam. Hemen şimdi diğerlerine bakalım. Px çarpı Rx'in Qx ile bölümünden kalan diyor Mx çarpı Nx'tir. Vay be. Hocam bunda ne yapacağız? Abi aynı mantık. Aynı mantık. Hiç gözünde korkutmuyorsun. Hemen şöyle bir kağıdı kaldırıyoruz. Hemen işleme girişelim. Abi şimdi. Şimdi bak hemen hemen şöyle bir soruyu güzelce bir yorumlayalım. Bak hemen buraya ben Px yazdım. Px eşittir dedim. Abi hemen şurada benim buradaki abi benim Qx'ime ben x kare diyorum. Bak Qx'ime x kare diyorum. Bunları tamamen kendi kafamdan veriyorum. Çünkü niye kesinlikle doğrudur diyor ya abi. Hepsini de sağlaması lazım zaten. Ben burada hemen Qx'e x kare dedim. Sen x küp de fark etmez. Aynı sonucu bulursun. Fark etmez. Hesaplayabileceğin en basit şekilde indirge soruyu. Sadece senden istediğim bu. Peki hocam A X'e ne diyelim? Abi A X'e de üç de ya. Sıkıntı yok. Artı şimdi e, buradaki Qx M X'ten e, derece olarak daha büyük olacak ya. Ben bunu x dedim ya. İşlem kolaylığı olsun. M, e, M X'e de yani kalana da x diyorum.
Yani benim polinomum ne oldu abi? üç x kare artı x oldu. Tamam. Hadi hemen şunu tekrardan bir düzenleyelim. Düzenledik bunu. Hadi hemen gel bir de bir R X'i düzenleyelim. R X'te de zaten abi Q X'e x kare demiştik ya. Zaten burada da var x kare. Bundaki bölüm kısmına da buna üç dedim ya, buna da dört diyeyim. Bak istediğini verebilirsin. Fark etmez. Artı bunun kalan kısmına x dedik ya. Abi buna da x artı bir diyelim. Zaten hepsini de sağlaması lazım. Zaten eğer sağlamıyorsa sıkıntı. Çarp dört x kare artı x artı bir. Tamam. Şimdi px çarpı rx'in x, Qx ile bölümünden kalan. Abi ben bu bölümünden kalanı görünce ne yapıyordum hemen? Qx'i sıfıra mı eşitliyordum? Ama ondan önce bir şurayı bir hemen ben bir çarpayım. Hocam çok uzamayacak mı? Abi bak şimdi uzamayacağını göstereceğim hemen size. Bununla bunu çarpıyorum. Şimdi bak. Hemen. Hocam Qx neydi abi? X kare miydi? Aynen. X kareyi sıfıra eşitleyecektim. Çünkü niye? Bölümünden kalanı soruyor ya. X kare eşittir sıfır olacak bir kere. Bir kere ben x kare eşittir sıfır yapacağım. Yani ben artık abi x kare gördüğüm yere sıfır yazacaksın diyor. O zaman hiç çarpmaya gerek var mı? Yok abi. Kesinlikle çarpmıyorsun bak. Hemen buradaki x kare gördüğün yere sıfır yaz. sıfır, sıfır. Zaten tak diye gitti burası. X mi kaldı? Çarp. Burası da gitti. X artı bir. Hadi hemen şuraya bir çarp. X kare artı x. Hocam x kare sıfırdı. Aynen abi. He, demek ki px çarpı rx'in Qx'e bölümünden kalan neymiş? X'miş. Hocam bana ne demişti kalana? Mx çarpı nx demişti. Hocam mx neydi? Mx x'ti. E, nx? X artı bir. Ben bununla bunu çarparsam x kare artı x yapar. Burada x çıktı. He, demek ki bu yanlıştır diyorum. Vay vay vay. Peki. Hemen geldik diğer üçüncü öncüle. Bak üçüncü öncüldeyiz. Dur şimdi bu ikinci öncülün çözümüydü. Bu da birinci öncülün. Geldik şimdi üçüncü öncüle. Hocam çok uzun ya, böyle soru çıkmaz. Abi uzun değil aslında. Ben olayın mantığı kavrasın diye uzatıyorum. Bak aslında şu hamleler zaten sırıtan hamleler ama olayın mantığı kafana otursun diye ben uzatıyorum soruyu. Çünkü niye? Bunu eğer yorumlamayı oturtursan kafaya zaten şu tarz soru geldiği zaman sorudan korkmazsın. Şimdi hemen geldik abi diğerine. Px'in küpünün Qx ile bölümünden kalan m küp x'tir diyor. Hmm, tamam abi, hadi hemen hemen aynı yaptığım hamle. Bak abi aynı yaptığım hamle. Ben Px'e ne demiştim abi? Hiç değiştirmiyorum. üç x kare artı x.
Tamam. Şunun küpü mü diyor abi? Aynen öyle. Bunun küpü. Bak şimdi. Bunun diyor abi küpünü diyor al. Okey. Qx ile bölümünden. Hocam Qx'e x kare demiştik. Yani x kare eşittir sıfır olacak. E, bölümünden kalanı görünce hemen bunu sıfıra eşitliyorum. X kare eşittir sıfır. Kalan neymiş abi? M küp x. Ben m'e ne demiştim abi? X mi? Yani kx acaba x küp mü diyor. Şuraya da soru işaretini koy. Abi hemen şurada şuradan bak. Şunun küpünü tek tek açarsan, bak bunun küpünü tek tek açarsan abi, tamam mı? Soruda şunu göreceksin. Bak soruda şunu göreceksin. Açmadan yapabilir miyiz acaba? Acaba açmadan yapabilir miyiz? Hadi hocam bunu bir açmadan bir yapalım. Hadi yapalım. Burada nasıl yapmıştık abi? Nasıl çarpmadan yaptıysak burada da açmadan da yapabiliriz o zaman. O zaman hocam x kare gördüğüm yere sıfır yazayım. Aynen abi. Hemen x kare gördüğün yere sıfır yaz. üç çarpı sıfır tak gitti. Hocam p küp, p'nin küpü x eşittir x küp kaldı. Aa x küp atlama hemen. Hemen atlamıyorsun. X kare sıfır mıydı? O zaman hemen bunu x kare çarpı x diye yazıyorsun abi. X kare gördüğüm yere hemen sıfır yapıştırıyorum. Tak sıfır. Hmm, hocam demek ki P'nin küpünde x'in Qx'e bölümünden kalan sıfırmış. Ama x küp olmasını istiyor. Çünkü niye m küp x? Ben m'e x demiştim. Hani e, mx'e x demiştim. Ama burada kalan sıfır çıktı. Demek ki bu da yanlıştır diyorum abi. Arkadaşım gerçekten çok mükemmel bir soru. Bak yine diyorum, yine diyorum. Soru zor değil. Sadece işlem kalabalığıyla senin yorum yeteneğini ölçüyor ve zaten Ö S Y M de bunu çok seviyor. Bunu unutma. Gerçekten çok mükemmel bir soruydu. Şimdi hemen geçelim dördüncü soruya. Dördüncü soruda bana bir tane küçük bir bilgi vermiş. X üzeri beş eksi birin diyor. Çarpanlara ayrılmış şekli bu. Sanki hani ben e, küp açılımında x küp eksi biri nasıl açıyordum? X küp eksi bir eşittir diyordum. X eksi bir çarpı x kare artı x artı bir. Onun beşinci dereceden açılımı. Hocam ama beşinci. beşinci dereceden bizim müfredatta yok. Aynen abi zaten yok. Adam sana açılımın hazır vermiş. Senin açmanı istemiyor zaten bak. Adam bunları düşünerek veriyor. Hani müfredatta olmayabilir ama adam sana soruda o bilgiyi verirse onu sana sorarım diyor. Ayağını denk al yani diyor. Şimdi olarak veriliyor. Bana bir P X polinomu vermiş. Bölüm e, polinomunu diyor. E, buna bölümünden abi hemen bölümünden kalanı gördün mü? Hemen bunu abi sıfıra eşitliyorsun. Abi bak bunu alışkanlık haline getir artık. Artık bunu alışkanlık haline getir. Tamam hocam. Evet şimdi ne yapacağım? Şimdi işte o mükemmel hamleyi yapıyoruz. Abi burada bu var. Burada da bu var. Burada ne eksik? X eksi bir. O zaman iki tarafı da x eksi bir ile çarpıyorum.
Ana hocam, hocam neyi gördüm? İnşallah görmüşündür. Artık ben bununla bunu çarptığım zaman neye eşitmiş abi? X üzeri beş eksi bire eşitmiş. Eşittir. Zaten bunu ben sıfırla çarptığım için gene sıfır. At bunu karşıya. X üzeri beş eşittir bir diyorum abi. Vay vay vay. Demek ki artık ben neyi biliyorum? X üzeri beşin bir olduğunu biliyorum. Tamam. O zaman hemen geldim buradaki polinomu düzenliyorum şimdi. Px eşittir x üzeri yirmiyi x üzeri beşi kullanmak için x üzeri beşin dördüncü kuvveti artı x üzeri onu x üzeri beşin karesi artı x üzeri altıyı iki çarpı x üzeri beş çarpı x artı x üzeri beş eksi iki x artı dört. Evet. Hocam şimdi zaten x üzeri beş neydi abi? birdi. O zaman hemen ben buraya bir, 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 bir yapıştırıyorum. birin dördüncü kuvveti bir. birin karesi bir. Buraya bir yazdık. iki kere bir iki, iki x artı bir eksi iki x artı dört. Tak tak gitti. bir, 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 üç, dört daha yedi. Demek ki bunun bu polinoma bölümünden kalanı neymiş abi? yirmiymiş. Ne yirmisi? yediymiş. Gerçekten bu da çok güzel, kaliteli bir soru oldu. Şimdi, şimdi arkadaşlar lütfen soruları çözmeden önce kanaldaki polinomlar konusunu baştan sona izlemediysen kesinlikle izle. İzlerken de yazarak, kesinlikle yazarak, işlem yaparak ki akılda daha kalıcı olsun. Şimdi bu videoyu burada bitiriyoruz. İkinci videoda daha güzel sorularla devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.